Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Erzurum'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de kadayıfçı Muammer Usta'ya konuk olduk. Yanımızda bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhaba Kübra Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Harika bir mekan. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
86'da ben ticaret hayatına atıldım.
Evet.
2 metrekare mutfağımız vardı. İşte şu anda 1500 metrekare yerde çalışıyoruz.
Evet.
20 yıldır sade kadayıf dolması yapıyordum. Son 3 yıldır da cağ kebapla birlikte, yani cağ kebap kadayıf dolması ikisi de meşhur. İki meşhuru bir araya getirdik. Şu anda 1500 metrekare yerimiz var. Orada servis hizmet veriyoruz.
Gerçekten mükemmel bir mekanda bulunuyoruz. Oldukça büyük. Burada birçok misafirimiz aynı anda yemek yiyebiliyor. Bu lezzetleri tadabiliyor.
Evet.
Peki cağ kebaba dönmek istiyorum. Cağ kebabın özü nedir? Bu kadar lezzetli olmasının sebebi ne?
Cağ kebabının özü nedir? Cağ kebabı burada 2500 rakımda otlayan koyunların etinden yapıyoruz.
Harika.
Biz tamamen Erzurum'da yetişen koyunların etinden yaptığımız için de cağ kebabı lezzetli oluyor.
Evet.
İstanbul'da, Ankara'da her tarafta yapılıyor ama bizim Erzurum'un cağ kebabının tadı çok farklı oluyor.
Kesinlikle tutmuyor sevgili izleyiciler. Mükemmel bir lezzet. Yumuşacık etiyle burada harika bir şekilde sunuma hazır.
Evet. Yumuşak ve lezzetli.
Evet, lezzetinden zaten şüphemiz yok Muammer Bey. Bunu da çok fazla açıklamaya gerek yok. Gelen yesin ve görsün diyorum.
Evet.
Kadayıfa dönmek istiyorum. Kadayıf dolması mükemmel. Aşağıda da izleyicilerimiz de görecek.
Kadayıf dolması sadece Erzurum'a has bir tatlıydı. Biz bunu 20 sene önce ev mutfağından çıkarttık.
Kesinlikle.
Şeklini değiştirdik, şerbetini değiştirdik. Şu anda Erzurum'a gelen misafirlerimizin hepsi dışarı giderken bizden kilo kilo paket alır götürür. Yani dışarıya giden gıda olarak Erzurum'dan kadayıf dolması gidiyor.
Evet. Ki zaten buranın en meşhur iki yemeği, biri tatlı, biri cağ kebabı.
Evet, tabii. Ama kadayıf dolması ismini Muammer Usta ile birlikte aldı. Yani Muammer Usta ile birlikte duyurdu ismini.
Bu çok önemli, evet. Kesinlikle sevgili izleyiciler, Erzurum'da bu konuda tek kişi var. Bu da Muammer Usta, gerçekten lezzetiyle, adıyla, mekanıyla at yapmış biri.
Evet.
Ama sadece burada mı kalacak?
Ha ben şunu hemen söyleyeyim, mucit falan değiliz.
Tabii lütfen.
Yani ev mutfağından çıkarttık söyledim.
Evet.
Yani mucidi değiliz.
El lezzeti bu kesinlikle.
Evet.
Muammer Usta'nın ellerinin lezzeti, onu yetiştirmiş olduğu ustaların lezzeti diyorum.
Evet. Doğru.
Peki Muammer Usta sadece burada mı kalacak? İstanbul'a, Ankara'ya taşıyacak mıyız?
Vallahi şu anda bizim Erzurum'da 3 tane şubemiz var.
Evet.
2 tanesi sade tatlı satıyor. Burada cağ kebapla birlikte 1500 metrekarede hizmet veriyoruz.
Evet.
Ha bundan sonra hedefim Ankara veya İstanbul.
Evet, bu konuda da
Yani yer araştırıyorum. Bulursam bir yer, tabii etimi buradan götürmek şartıyla.
bence duyuru yapalım. Yeri müsait olan herkes bize ulaşsın.
Evet. Tabii. Şöyle aşağı yukarı böyle 800 bin metrekare bir yer bulursak
Belki bu lezzeti oraya taşıyabiliriz. Evet.
Ki kesinlikle olacaktır, inanıyorum bu lezzette.
Yani evet. Kadayıf dolması ve cağ kebabın ikisini birlikte orada yapıp sunacağız.
Harika diyoruz. Dışarıya gönderiyoruz. Bunun yeme süresi veya saklama süresi nedir?
Hayır, biz onu güzel ambalajını yapıyoruz. 10 günde garanti veriyoruz. Buzdolabına koymadan 10 gün içinde tükettikleri zaman hiçbir sıkıntı yok.
Evet, mükemmel bir lezzet.
Evet.
Harika itinayla yapılmakta ki buranın bir hususu var. Sizi bu sektördeki diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz, lezzetini bir kenara koyuyorum ama bu böyle bir titizlik yok. Böyle bir itina yok.
Evet.
Mutfağınız mükemmel. Buradaki bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğumuz diğer hususları da sizlerden dinlemek istiyorum.
Biz işimizi severek yapıyoruz.
Evet.
Ben diyorum, ben 2 metrekare mutfağım vardı. 20 metrekare bir 4 masalı yerim vardı. Şu anda hamdolsun işte 1500 metrekare yerde çalışıyoruz. 800 metrekaresi de mutfağımız, depomuz var.
Evet.
Biz işimizi titizlikle yapıyoruz.
Evet.
Severek yapıyoruz. Onun için de hep büyüyoruz.
Burada da kaliteli hizmet anlayışımız ortaya çıkıyor ki buradaki güler yüzü de hiçbir yere atmıyoruz.
Evet.
Burada çalışan kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz, bunu da bilelim.
Teşekkür ediyorum. Burada şu anda 28 kişi var.
Evet, 28 kişilik ekiple burada mükemmel bir hizmet sunuyor.
Şu gördüğünüz, evet. Evet.
Kapı hiç kapanmıyor sevgili izleyiciler.
Sade burada.
Bu etin, bu kadayıf dolmasının o kadar çok meraklısı ve lezzetini tadıp tekrar buraya gelen dışarıdan misafirlerimiz var ki bununla kalmayıp ailesine de paketlettirip buradan götürüyorlar.
Evet. Tabii. Tabii tabii. Burada yiyip tadına bakıyorlar. Giderken de mutlaka kadayıf dolması paket alıp gidiyorlar.
Ha, evet.
Cağ yaptıran da oluyor. Çöp şişlerimiz var. Onlara güzel kesiyoruz, pişiriyoruz. Alüminyum folyoya sarıp uçakla gönderiyoruz.
Tamam, buraya gelen misafirler alıyor ama dışarıdan büyük restoranlar sizlerden talep ederse gönderme imkanınız var mı?
Tabii ki, tabii ki var.
Bu şekilde de hem bizlere ulaşabilirler, doğru mudur?
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Ya kadayıfçı Muammer Usta dedi, internete girdiler mi?
Ben bilgi geçmek istiyorum.
Biz 10 senedir internetten satış yapıyoruz.
Bizi tanımayan yok, bu lezzeti tanımayan yok diye düşünüyorum.
Tabii onlar, evet. Yani bize herkes ulaşır yani.
Evet, telefon numaramızı buradan belirtmek istiyorum. Sevgili izleyiciler, bizlere ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden ulaşabilirsiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyorum. Buyurun.
Ama son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Misafirlerimize, dışarıdan gelen misafirlerimize mutlaka gelsin Erzurum'da cağ kebap ve kadayıf dolması yesinler, giderken de paket alsınlar.
Diyoruz. Buranın da tek adresi, bu lezzetin tek adresi.
Afiyet olsun diyorum. Kadayıfçı Muammer Usta'yı mutlaka görsünler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Erzurum'da bulunan Kadayıfçı Muammer Usta'dan seslendik. Harika bir lezzet, mükemmel eller. Öncelikle bunun ustası Muammer Usta'ya çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye böyle bir lezzet tanıttığı için. Bizlere ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez stüdyolarında.